Müjdat Bey, yaptığım kitle analizi sonrası reklam modelimizi daha çok fokuslamak istediğimiz ortam 18.
Oğlum kitle mitle ne diyorsun ya? Sence nasıl yapalım Ercan?
Oluşturduğum reklam modelinde daha çok diğerlerinden farklı yönlerimizi vurgulamak. Örneğin antibakteriyel oluşumuz.
Ya farkının ya. Of, Özüm Hanım reklamı sen yapacaksın. Sen olsan nasıl yapardın?
Sulukta şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu bitince tekrar doluyor galiba. Bu az rastlanır bir şey.
Ya samimi söylüyorum zehirsin kadın ya. Oğlum siz ne okudunuz lan?
Ben İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Tanıtım mezunuyum. Ben reklamcılık mezunuyum.
Yeşim Hanım kov bunları, siktir gitsin, bir daha gözüm görmesin şunları.
Biz neyi yanlış yaptık anlamadım. İyi gene 6 ay çalıştık canım şükür. Bir de bundan yudum yudum içiliyor. Normalde shoulder shoulder yani dökülür falan üstte.
Shoulder derken şaldır şaldır dökülüyor onu diyorsun sen.
Bir de herkes soruyor, inanır mısınız nereden aldın nereden aldın diye.
Esnaf mı?
Ya efsane bilmiyorum ama bir tanesi mesela çocuğunu kesecekti söylemezsem üstündekini nereden aldığını.
Kesti mi?
Yok. O koç kesti sonra. Ay ben hikayeleri karıştırdım. O başka bir şey. Dünya Sağlık Örgütü pandeminin bittiğini duyurdu. Doktor Tedros yaptığı açıklamada yatın yuvarlanın gari dedi.
Pandemi bittiğine göre şöyle bir tokalaşalım artık ya.
Eğer şöyle bir...
Nasıldı lan? Omzunun altından girip ters yatırıyor muydum? Öyle miydi?
Yok öyle değil. Arkanı dön.
Öyle bir şey yoktu bir saniye.
Kanka hatırladım ben sen. Dön getir sırtını. Getir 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 getir.
Ha tamam böyle evet şöyle yapıyorum.
Ha. Ne haber kankam? Nasılsın? İyi kankam, senden ne haber? Aynı kanka, biz de işte böyle uğraşmayı bu tarz bir şey. Zeynep bir lavaboya kadar gelir misin benimle? Ya Zeynep yolda aniden oldu böyle hazırlıksız. Sende şey var mı? Tüh benimki de bitti ama şey var. Aa olur, maske de olur, ver ver. İstersen bir tane daha vereyim, çift kat yap, ultra gece olsun ha? Ne konuştunuz bakalım biz yokken? Ne yapalım, Ercan takıldı işte, onu bekliyorum. Aa evet, hep görüntülü konuşma, Zoom'un yan etkisi onlar.
Sesim geliyor mu değil mi?
Bir çıkıp girsem mi tekrar eve, düzelir mi? Bir tanem eve çıkıp girse ne değişecek? Yaktın mı kafayı? Görüyorum ne hale geldik. Bıktık. Ver onu.
Oğlum sen yatağını niye toplamadın? Kaan annem yatağın toplanmamasını kıyamet alameti sayıyor. Değil mi anne? He? Küstün mü kız? Gel kız gel küsme kız. <laughs>
Hakan bir mutfağa gelsene oğlum.
Ne oldu anne, ne çağırdın ha? Söyle.
Bak sana en sevdiğin pastayı aldım, al.
Ya bununsun kadın, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun oğlum. Ye ye de nankörlük et.
Sen ez beni el alemin yanında küçük düşür ama ben hep senin istediğini yapayım, tamam mı?
Bak bir de ne aldım sana, al. Anne var ya kralsın, en çok istediğim şapkayı almışsın be.
Güle güle kullan. Kullan da ben ne?
Dur bir dakika. Ya anne bana laf sokmak için böyle iyilikler yapmana gerek yok. Bir şey zoruna gittiyse gel konuş benimle. Böyle beni seviyor musun, nefret mi ediyorsun anlamıyorum yani.
Aşk olsun oğlum, hiç anneler evladından nefret eder. Tamam bundan sonra öyle yaparım.
Ha şöyle, teşekkür ederim anlayışın için, sağ ol.
Ne demek oğlum, ben sana anlayış göstereyim, sen arkadaşlarınla benimle dalga geç, taklidimi yap böyle, benimle taşacak geç, alay et değil mi?
Anne sana ne diyor? Gene yeni bir uygulama çıkmış, ne bu ya? Evet kanka duydum ama içeride ne olduğunu kimse bilmiyor. Davetiyeli giriliyormuş.
Allah Allah. Ne var ki içeride acaba? Ben sana yöntemi söyleyeyim. 7 ayrı mezardan aldığın 7 ölü toprağını 7 kedinin kumuyla karıştırıp...
İçiyorum değil mi sonra?
Yok. 7 kez üstünden atlayıp 7 kere ezel Allah'ından bulu tersten söyledikten sonra...
Sonra içiyorum değil mi?
Hayır. 7 bölüm 7'den 77'ye izledikten sonra ey gidi Barış Manço.
İçeyim mi artık?
Oğlum bok gibi tadı vardır, neyini içeceksin onun?
Oğlum içilmeyecek mi bu?
Hayır, içilmeyecek. Sonra 7 kere şah çektikten sonra bir davetiye sana
Gizemli uygulama var ya, geldi davetiye, girdim.
Ne varmış kanka içeride?
Aynı bokun laciverti. İnternet fenomenlerin hepsi gene orada.
Wow. Bir uygulama daha varmış kanka. Oraya da nikah şekeriyle giriliyormuş. Nikah şekeri almak için şunları yapman gerek. 9 kere 9 kattat gofretten...
Bağırmayın bak, komşulara rezil oluyoruz ha, bağırma.
Ya niye yalan söyleyeyim baba, benim bilek ateş.
Bağırma oğlum.
Oğlum delirtme beni.
Orhan bari sen bağırma, rezil olduk
Senin cebinde çıkmadı mı bu sigara? Ben buna kızmıyorum. Ben yalan söylediğin için kızıyorum.
Bak beni vallahi bak çıldırtmayın.
Ya arkadaşım Gökhan'ın yani.
Evi terk ederim bak giderim.
Ben aldım bir tane çocuk yakalanmasın diye.
Kimsenin seni rezil etmeye hakkı yok.
Ya sana yalan borcum mu var?
Bağırma. Sen hiç bağırma çocuğa.
Ya bırak bir de bize yalan söyleme. Kaç yaşında adamsın?
Hay bak Allah'ım. Ben gözümü bıktım insanların gözünü. Bağırmayın içeride. Bağırma diyor. Sen apartman dinliyor bizi. Ne? Bana mı vuracaksın? Vur. Hadi annene mi kaldıracaksın? Vur annene hadi, utanma bir. Allah öyle var ya taş yapar taş. Puh, Allah kahretsin. <laughs> Rezil olduk rezil.
İyi günler Ayşen Hanım. Ya geçen telefonda kime kızıyordunuz öyle? Çok endişe ettim sizin için yani.
Yok telefon değil ya biz. Ha şey evet. Telefon beni delirttiler ya valla. Sormayın.
Anladım, böyle bayağı ateşli bir şeydi.
Bizim Orhan'la oğlan da bayağı bağırdı telefona ama.
Yok vallahi sadece sizi duydum.
Evet benim sesim gür herhalde.
Bir tanem yakın arkadaşım da sen bu Ezgi ile görüşme ya.
Tamam bir tane.
Murat da çok böyle karanlık çocuk. Ben onu küçükten biliyorum. Onunla da sen şey çok muhatap olma.
Olur, Murat'ı da sileyim hemen.
Bir de Gamze de çok böyle ortam ortam kovalayan bir kız. Ondan da uzak dur.
Gamze'yi de engelledim.
Zaten sevgili dediğin en iyi arkadaştır ya.
Ya hepsi yakın arkadaşımdı ama olsun, senden değerli değil yani bir tanem. Sonuçta artık sadece sen varsın.
Yani ama ben yapamıyorum ya senle Tuğba. Kusura bakma, o yüzden ben ayrılmak istiyorum.
Kendine iyi bak. Efendim Gülfem.
Tuğba ben sensiz yapamadım ya. Barışalım mı?
Tamam barışalım yani. Halledebiliriz, neden olmasın.
Neyse ne yapacaktın bugün? Planı ne hayatım?
Gülfem gelecekti. Dükkanı şurada, çocukluk arkadaşım.
Ha, Gülfem'i tanıyorum ben ama sen onunla mesafeli ol. Sen konuşma onunla.
Alo Gülfem. Ha benim acil gitmem gerek de sonra görüşelim, olur mu?
İyi. E bana müsaade o zaman. Ayrılalım, ben yapamıyorum seninle.
Olur mu böyle şeyler be? Çok takılma.
Allah Allah. Tuğba barışalım, ben pişman oldum ya.
Peki barışalım.
Yok ayrılalım biz, tamam ben son karar.
Bir şans daha versin.
Yok tamam ben ayrılıyorum.
Aga sen ne istiyorsun ya?
Yok vallahi hatırlayamadım.
Hasan emmin ben aynı köylüyüz. Gerçi sen en son gördüm 3 yaşındaydın ha, bu kadar ya, hatırlamazsın doğru. Nasıl bakalım evdekiler falan iyi işe.
Hı-hı.
Gerçi baban rahmetli, onu biliyoruz.
Babam yaşıyor, annemi kaybettik. 3 yıl oluyor.
Hah annen vefat etti, kusura kalma. Hatta cenazeye geldik, ilk torpağı ben attım, hatırlarım.
Yalnız annem Hinduydu. Cesedi gömmedik, yaktık.
He, öteki tarafa pek iş bırakmayam dediniz herhalde. <laughs>
Mekanı cennet olsun. Şimdi yeğenim bizim bir tarla mevzusu var, davalık. Ben de dedim ki bizim akrabaya gidem, hem bizden para da almaz.
Emmi yanlış anlama beni de bana dair hiçbir bilgin yok. Yani emeğimi sana karşılıksız vermem için bana elle tutulur bir sebep ver.
Hemen sebebi söyleyeyim. Senin dayının oğluyla benim halamın kızı bundan 50 yıl önce ücra bir damda bafileşmişler.
Oo bak muazzam bir sebep. İşte ha şöyle bak. Benim bu sana gönül borcum demek.
Sağ ol. Zaten ben hep derim Mustafa'm diğerlerinden pek bir ayrı.
İzzet yalnız adım. Bak bunu koyduk buraya, bari bunu oku.
Falan sürer.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Buyurun. Buyurun.
Aman aman.
Buyurun gençler şöyle geçin. Hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba. Kızım bu yeni ilgi oyuncaklarını nereye koyayım? Babiş onlar 3 saniyelikler, diğerlerinin yanına koyma.
10 saniyeliklerde yok, 5'lerde var mı?
Dolu bey amca bura.
Burası da dolu. Ya kızım şunu bir saniyede elinden alsana milletin. Bak 3 yaptın gene yarım kamyon insan dolu. Çok haylazsın ha. Seni yaramaz bak sen bana çok yaramazsın ha.
Naha geldi Meltem gel kızım. Osman amcana bir ayetel kürsü ezberden oku da bir şaşsın kalsın bakayım. Hay yaşa torunum hadi oku bakayım. Utandı biliyor hepsini biliyor. Buse orada mısın? Buse. Yazdıkların mı gitmiyor? Buse geliyor mu yazdıkların? Buse duyuyor musun? Arayayım mı müsaitsen? Buse bir şey mi diyecektin? Buse ne oldu? Ne haber? İyi senden ne haber? Allah bağlantıda mı sorun var? Ya anında yazıyorum sana. Bakar mısın bir? Hah bak çevirim içisin şu anda. Allah Allah niye yazmıyorsun ya?
Buse duşta elimde telefonla bekliyorum ya. Ne oldu? Bir şey mi diyeceğim? Buse 2 dakika bak şuraya, delireceğim bak şimdi. Lan işin varsa niye mesaj atıyorsun o zaman? Aa ne biçim mesajlar bunlar? Landı lundu bulaşıkları diziyordum geldim yani. Ne var ben de görüşelim mi diyecektim ama kalsın boş ver. Lan gene ben suçlu oldum, Allah belamı versin.
Anne anne bir dakika anne. Oo, sen sigara mı içiyorsun? Of yazıklar olsun. Anne tamam bak babana söylemeyeceğim. Sen de söz ver bana bir daha bu zıkkımı içmeyeceksin. Söz ver. Tamam söyleme anne bak söz bir daha asla içmeyeceğim.
Koronavirüsten vefat edenlerin sayısı bugün 83, yarın 87, ertesi gün 98 olması bekleniyor.
Sen sigara mı içtin? Burası sigara mı kokuyor?
Ne sigarası? 12 yıl oldu ben bırakalı, bilmiyor musun?
E sen içmiyorsun ben içmiyorum. Kim içiyor bu sigarayı?
Bizim Aykut mu içiyor?
E arkadaşımın paketi dedi o. Ben o yüzden söylemedim sana. Onun muymuş paket?
Aykut! Gel bir gel. Oldu baba. Sigara. Yok hayır içme. Bak. Baba. Ay anne niye söylüyor diyor oğlum?
Aşk olsun oğlum ben hiç söyler miyim? Baban zaten biliyormuş, görmüş seni içerken.
Benden saklıyor.
Efendim anne ya. Ne oldu? Niye söyledin? Ya söyleyecek olsam oğlum onu mu söylerim? Arabayı çarptığını söylerim, başka şeyleri söylerim, okuldan uzaklaştırma aldığını.
Sus bir sus bir.
Yapılan açıklamada beşikten mezara tüm yaş grupları için sokağa çıkma yasağının bittiği duyuruldu. Hatta dedi ki bu saatten sonra eve girenin ben.
Tamam sakin. Şş, oğlum baba yavaş anne. Sakin lan tamam, bir yere gitmiyor dışarısı, durun. Allah Allah ya, ne yapıyorsunuz burada? Kaç haftadır sizi arıyorum. Tamam abarttınız, hadi eve yürüyün ya, ne bu?
Yok baba sen git eve, biz bir daha gelmeyeceğiz artık. Bıktık evden.
Damat 1 liran var mı ya? Ne yapacağım baba, bali mi alacaksın? Tövbeler olsun, selpak satacaktım oğlum, manyak mısın ya?
İyiyiz diyorum baba, git. Bırak bizi burada, iyiyiz.
Anne repertuarında bir şarkı var, sokak çocuğu mu olunur böyle, hadi. Hadi eve yürü.
Damat vallahi takacağım falçatayı, siktir git ha.